Ve zorlu mücadelenin sonunda 3-1'lik skorla galip gelen YapıLab +18 takımı FC Netcom gibi şampiyon adaylarından zor bir rakibini devirmeyi başardı ve gümbür gümbür geliyor diyebiliriz. Emre Gürsoy var yanımızda. Geçen hafta oynamayıp bu hafta attığı klas paslarıyla da göz dolduran Emre hocamız. Emre hocam, nasıl bir maçtı? Nasıl değerlendiriyorsun takımı?
Valla öncelikle arkadaşları, rakip arkadaşları da tebrik ederim. Onlar da çok iyi mücadele etti. Güzel maç oldu. Gol azdı maçta ama iyi maç oldu.
Mücadele üst seviyedeydi.
Mücadele üst seviyedeydi. Onları da tebrik ederim. Kendi arkadaşlarımı da tebrik ederim. Elimizden geleni yapmaya çalıştık maçta. Biraz da yorulduk açıkçası. Ama Görkem'in geldiği maçlarda hep öğrencim geliyor. Onların geldiği maçı kazanıyoruz nedense. Artık bundan sonra bütün maçlarımızı onları bekliyoruz. Ender'in bir sakatlığı söz konusuydu ama yalnız bırakmadı bizi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Yine bugün attığım golü evde bekleyen eşime gönderiyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum. Allah Aytaç'a bırakıyorum sözü.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Başarılar diliyoruz. Aytaç geliyor şimdi. Aytaç, zorlu mücadele, bir gol ve muhteşem kademelerin, bindirmelerin adeta Evra yolunda ilerliyorsun. Neler düşünüyorsun?
Bugün çok iyi bir mücadele vardı sahada. Rakip takım da çok iyi mücadele etti. Onları tebrik ederiz. Ben bugün her şeyden önce sakatlığı olan Ender kardeşimize geçmiş olsun diyorum. Onun yokluğunu hissettik. Orta sahadaki dinamizmi bize çok katkı sağlıyordu. Onun yokluğunu hissettik. Sakat sakat buraya geldi. Takıma desteğini esirgemedi. Çok teşekkür ediyoruz. Galibiyeti ona armağan etmek istiyorum. Balıkçı Mehmet Usta'dan Savaş arkadaşımız da bugün maçtaydı. Notlar aldığını gördüm. Ama onlara karşı farklı bir sistem hazırladık. Bugün hiç beklemediği bir şekilde oynadık. Onlara da başarılar diliyorum. İstanbul yolu için bekliyorlarmış ama herhalde sadece bizi seyretmeye gelirler diye diyorum. Dilaver hocamız var, bizim teknik direktörümüz. Lig başladı, geleceğim dedi. Lig bitiyor, hala geleceğim diyor. Evde oturmakla olmuyor hocam bunlar. Lütfen seni de aramızda görmek istiyoruz.
Çok teşekkürler.
Herkese çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Başarılar diliyoruz ve Anılcan Yolgörmez geldi. Anılcan, neler düşünüyorsun? Fazla konuşmaya gerek yok. Bugün adeta Evra Kivel gibi de defansa gelip top çıkardın, oyun kurdun geriden. Neler düşünüyorsun?
Vallahi güzel maç oldu. Bayağı zorlandık. Ender'le alakalı bir zorluk. Ender'in olmayışı beni de biraz geriye defansif olarak yardıma zorladı. Ama yine de geldi, bizi destekledi. Teşekkür ediyorum kendisine. Galibiyeti ve golleri babam geldi. Ben ve Ali İhsan'ın babası. Onlara armağan ediyorum. Onun dışında şampiyonluğum İlk önce de playoff'tu. Onu hallettik. Artık şampiyonluk adayıyız. Yani hatta iddialı konuşuyorum. Şampiyon olacağız. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Biz de başarılar diliyoruz.
Eray Bey. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar diliyoruz. Çok sağ olun.